Garip mülakatlardan hoşlanmıyor ama yine de işi mi istiyorsun? O zaman beni dinle, bu ipucu kariyerini kurtarabilir. Güven bana, daha sonra bana teşekkür edeceksin. İş görüşmesinde şansını mahvetmek mi istiyorsun? Sadece şunu söyle, eski patronum berbattı. Büyük hata. Asla, asla önceki işverenini kötüleme. Neden mi? Çünkü bu seni profesyonel olmayan biri gibi gösterir ve dürüst olmak gerekirse biraz riskli. Eğer şimdi eski patronundan şikayet edersen, yeni patronuna da aynısını yapmanı ne engeller? Mülakat yapanlar sıradaki diye düşünüyorlar. Bunun yerine olumlu ol. Eğer sana son işini sorarlarsa ne öğrendiğine veya bir sonraki rolünde ne aradığına odaklan. Şık ol, akıllı ol. İşverenler drama yaratanları değil, takım oyuncularını ister. Unutma, bir dahaki sefere içini dökmek istediğinde yapma. Saygı çok önemlidir ve pozitif kalmak sana hayalindeki işi kazandırabilir. Orada iyi şanslar.